Merhaba, Temel askerliğini Yunan sınırında yapıyormuş. Canı çok sıkılan Temel karşı yakada askerlik yapan Yunan'a bir ıslık çalmış ve elleriyle havacı mısın işareti yapmış. Yunan aldırmamış. Bir ıslık çalmış, elleriyle karacı mısın işareti yapmış, Yunan yine aldırmamış. Bir ıslık daha çalmış, denizci misin anlamında yüzme işareti yapmış, Yunan yine aldırmamış. Bir ıslık daha çalmış, el hareketi yaparak topçu musun demiş, Yunan yine aldırmamış. Bir ıslık daha çalmış, gözcü müsün anlamında dürbün işareti yapmış, Yunan bu sefer de aldırmamış. Nöbetler değişim sırasına, değişim sıra yine Temel ile Yunan'a gelmiş. Yunan'a hadi sınıra git demişler. Yunan da ben oraya gitmem. Orada deli bir Türk askeri var. Bana hava kararınca yüzerek gelip sana bir koyacağım, gözlerin fırlayacak diyor.